Çocukluğundan beri sarı laciverti, felaket anında bir şehri sahiplendi. Keskin virajları olan koca yürekli bir adam. Volkan Demirel. Fenerbahçeli bir ailede dünyaya geldi. Kartal Spor altyapısına bir orta saha olarak gitti. Antrenmanda kaleci olmayınca eldivenleri giydi. 21 yaşında Fenerbahçe formasını sırtına geçirdi. Rüştü sonrası adım adım birinci kaleciliğe yükseldi. Lincoln, Sabri, Melo, Beşiktaş deplasmanları. Saha içi agresifliğiyle tanınır, galibiyet için savaşırdı. Şampiyonlar Ligi seviye eşleşmesinde tarihi hem tersine hem düzüne yazdı. Takım otobüsü kurşunlandı, soruşturma başladı, kadro dışı kaldı, yuvadan ayrılmadı. Teknik direktörlüğe Karagümrük'te başladı. Hatayspor'u çalıştırırken deprem sonrası koca şehre gözyaşlarıyla sahip çıktı. Felaket anında herkes anladı. O bulunduğu yeri koruyan, yarı yolda bırakmayan babacan bir adamdı. Volkan Demirel, Fenerbahçe'yi çalıştırmak için vaktini bekliyor. Şampiyonluğun tadına bir gün hoca olarak bakmak istiyor.